Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizle yine birlikte beraberiz. Geçen derste yaptığımız örneğin aynısını burada konsol ortamında yapacağız. Bakın kod ortamına geldik. İlk olarak burada ne yapacağım? Şunu yapacağım. ArrayList sınıfını tanımlayacağım. Ondan sonra ArrayList sınıfını hazırlayacağım. Peki o nasıl olacak? Onu da şöyle bir nesne üzerinde göreceğiz. Nesnemizin ismi ne olsun? Veri olsun. As ne diyorum? ArrayList. Bunu da dedikten sonra şimdi veri nesnesini hazırlayalım. Nasıl hazırlayacağım? New ArrayList diyeceğim. Şimdi buralara şöyle tekrar bir bakalım. Burada ben ne yaptım? Veri nesnesini şurada tanımladım. Burada ne yaptım? Veri nesnesini hazırladım. Şimdi ne yapalım? Veri nesnesine eleman ekleyelim. Peki eleman eklemeyi nasıl yapıyorduk? Veri diyorum nokta added. Bakın şu. Buraya ne diyeceğim? Şöyle Berk Okan. Geçen derste yaptığımız örneğin aynısını burada konsol ortamında hazırlıyoruz. Devam edelim. Veri nokta added. Buraya ne diyelim? Şöyle yaş diyelim. Şöyle veri nokta added ne diyelim? 28. Şimdi buraya şöyle bir bakalım. Bakın bunu geçen derste söylemiştim. Tekrar burada da söylemek istiyorum. Bakın şu veri nesnesi var ya, bu nesneye eleman eklerken bunun tipini istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Çünkü neden? Burası arkadaşlar, şuralar nedir? Object tipindedir. Object tipi de hepsini destekliyor. String'i de destekler, sayısal da destekler, boolean türünü de destekler. Yani nedir? Tüm değişken tiplerini destekler. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle ne yapalım? Bakın şu yazdığımız veriler var ya, bunları şöyle bir ekranda görelim. Peki ekranda nasıl göreceğiz? Bakın şöyle console diyorum nokta write. Şimdi write neydi? Write şuydu. Verileri ben yan yana yazmak istiyorum. Eğer verileri alt alta yazmak istiyorsanız ne diyeceksiniz? Write line diyeceksiniz. Ama ben yan yana yazacağım. Onun için write diyorum. Bakın şuradan ne yapacağım? Şuradaki ilk nesneyi buraya çekeceğim. Peki onu nasıl yapacağım? Onu da şöyle yapacağım. Bakın. Veri, dikkat edin. Şuraya ne yazıyorum? 0 yazıyorum. 1 yazmıyorum. Çünkü neden 1 yazmıyorum? Burada bakın veri nesnesinin ilk eleman numarası 0'dan başlar. Onun için buraya 0 yazıyorum. 1 yazmıyorum. Şimdi devam edelim. Bakın şöyle konsol şöyle diyelim. Console.write. Şimdi ikinci elemanı yazalım. O nasıl olacak? O da şöyle. Buraya ne diyeceğim? Veri 1. Console.write şöyle veri ne diyeceğim? 2 diyeceğim. Şimdi bakın burada bir eksiğimiz var. Bu eksiği de şimdi çalıştırdıktan sonra size göstereceğim. Şimdi bakın çalıştıracağım, hemen ekrandan kaybolacak.
Bakın ekrandan hemen gitti. Ben ekranda tutmak istiyorum. O nasıl olacak? Onu da şöyle yapacağım. Console nokta readline diyeceğim. Bakın şu. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur. Bu şu yukarıda yazılan verileri ekranda tutar. Klavyeden bir tuşuna basana kadar ekranda tutar. Şimdi bakın çalıştırıp görelim. Şimdi daha rahat olacak. Bakın ne yaptı? Verileri ekranda tutuyor. Bakın ne dedi? Berke Okan işte yaş 28 dedi. Şimdi klavyeden enter tuşuna basınca bu gidecek. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.